Masumlar Apartmanı'nı seyretmeyen var mı içinizde? Kısaca özetleyeyim ona. Dizi yani bu. T R T'de oynayan bir dizi. Şimdi arkadaşlar bakın, orada hikayedeki ev çöp ev. Öyle değil mi Gülsüm? Hikayedeki ev çöp ev.
Evet ama tabii diziye, dizi yaparken onu dizi kurallarına uyarladılar.
Şimdi dizi yaparken niye uyarladılar? Niye bir çöp ev yerine tam tersi yüz seksen derece bir farkla o evi tertemiz yaptılar? Çünkü yani seksen milyonla çöp evi, çöp evde yaşayan birisini bulamazsınız.
Aynen. Genel bir şey.
Ama yazar aslında hikayesinde çöp evi anlatıyor. Ve çok basit bir hikaye anlatıyor. Ama orada köpürtülmüş, ev temizlenmiş. Farkındaysanız mesela kadın orada diyor ki işte saçları yağ içindeydi aylardır yıkanmamaktan. Halbuki biz her zaman o karakterleri tertemiz görüyoruz. Bütün bunların sebebi bizim o karakterleri bize sevdirmeye çalışıyorlar. Yani mesela e, o Han karakteri miydi? Han son derece psikopat bir tip. Çöplerde falan eşeleniyor. Yani onu bile sevdiriyor yeri geldiğinde. Halbuki öyle karakterler sevilmez gerçek hayatta. O nedenle karakterinizi sevdirecek bir şey bulacaksınız. Bir şeyler ya da. Bu da şu kulağınızdaki küpelerden birisi olsun şey olarak. Burada anlaşılmayan bir şey var mı arkadaşlar? Evet, pekala. Heh. Şimdi arkadaşlar hikayeyi böyle yazarsınız, yazarsınız, işte her şeyini kontrol edersiniz. Bilgi kirliliği var mı, işte tekrar var mı, şu var mı, bu var mı, işte didaktik olmuyor, her şeyi bitirdiniz. En son sırtınıza yaslanacaksınız. Ya ben bu hikayeyi biraz daha estetikleştirmem lazım. Ama nasıl? Estetik yapmam lazım. Yani sanata daha yakın olması lazım. Mesela bu hangi cümlelerle olur? Geçen hafta galiba örnek vermiştim. Yaşar Kemal'in de o zannedersem. Yaşar Kemal'in bir sözü var. Diyor ki, beyaz atlara binip gitti o güzel insanlar. Bu çok estetiği olan bir cümle. O değil mi Gülsüm? Yanlış söylemedim. Şimdi böyle cümlelerle Efendim?
Evet, doğru söylediniz, Yaşar Kemal'in.
Yaşar Kemal'in. Şimdi böyle cümleleriniz olacak arkadaşlar öykülerinizde. Tabii ki her öyküye böyle cümle kurmak kolay değil. Ama ne bileyim on tane öykünüzün olduğu bir kitap varsa elinizde, en az iki öykünüzde, üç öykünüzde böyle bir size has cümle olursa yayın evindeki o dosyanın bir üst rafa geçmesi daha kolaylaşacak demektir. Yani yayın evlerinin dikkat ettiği şeylerden biri budur. Çünkü bu tip öyküler kalıcı olur. Yani bir de sizden çıkmıştır. Yani ilk yazan siz olmuşsunuzdur falan.
Hocam çok özür dilerim. Ee, ne de, nasıl özgün bir cümle mi olması lazım dediniz?
Hayır. Şimdi mesela başka ben şeyde e, Murathan Mungan'ın çoktur öyle. E, o Henry'nin de vardır da. Şimdi arkadaşlar hikaye yazarken her şey bittikten sonra estetiğine bakacaksınız. Yani daha estetik bir hale getirmek istiyorum ben öykümü diyeceksiniz. Ee, bu öyküyü daha estetik hale getirmenin bir yolu üzerinde uzun uzun düşünüp, yani tamamen size ait ama öyle bir cümle olacak ki yani kulağa çok hoş gelecek. İşte Yaşar Kemal'e örnek verdik. Hani herkes kullandı o cümleyi sonra başka başka yerlerde. Ee, beyaz atlara binip gitti o güzel insanlar. Sözü ona aittir. Bu estetiği olan bir cümle. Ben size e, şey